Arasında belirli bir ilişkiyle aşağıdaki görseli oluşturuyor. 8, 12 ve 30 sayılarının asal çarpanları ile sayıların yanındaki bulunan şekillerin ilişkisi var. Şimdi bunların ilişkisine bir bakalım. 8'de bir tane çizgi attım. 8'in asal çarpan sayıları ile alakalı. 8'in çarpanlarını ayırırsam 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 12'nin asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1 ve 30'un asal çarpanlarını ayırıyorum. 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Fark edecek olursak aslında 8'in sadece bir çeşit asal sayısı vardır. O yüzden bir çizgi koymuş. 12'nin iki çeşit asal çarpanı vardır. Yani 2 ve 3 olmak üzere. O yüzden 2 tane çizik atmış. 30'da ise 3 çeşit asal çarpan vardır. O yüzden 3 tane çizgi atmış. Bize diyor ki soruda 210 sayısının ilişkili olduğu şekili çizmek isteyen Arzu aşağıdaki şekillerden hangisini çizmiş olabilir? 210 sayısının asal çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye böldüm 105. 5'e bölelim 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Sırasının önemi yoktu. Kaç çeşit var? 4 çeşit var. Demek ki 4 tane çizgi olmalı. 1 çizgi, 2 çizgi, 4 çizgi, 5 çizgi. Demek ki 4 çizgi olan Ceyhan şıkkım doğru cevabım olmuş oluyor.